Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. 6-12 Ocak tarihleri arasını konuşuyoruz. Kova burçları için bu hafta nasıl geçecek ona bakalım. Şimdi pazartesi, salı günü Mars'ın bir açısı var. Burası biraz önemli her anlamda. 3 Ocak tarihinden 16 Şubat tarihine kadar Mars Yay burcunda hareket ediyor. Aslında size uyumlu açı yapan bir yerden geçiş yapıyor. Bu yüzden de destekleyici olmasını bekleriz ama salı günü sert bir açısı var. Bu yüzden de biraz sosyal hayatla aileyle arasında sert bir dinamik söz konusu olabilir. Burada bazı organizasyonlar yapmanız gerekebilir. Belki de arkadaşlar ve ev hayatı ile ilgili biraz gerilim doğabilir bu süreç içerisinde. O yüzden de iyi bir yeni bir organizasyon, iyi bir düzenleme gerektiriyor. Salı çarşamba birazcık daha nispeten iyi bir süreç. Şöyle ki sizler açısından aslında 12. evde transit yapan bir Oğlak Burcu süreci var. Özellikle 12. evle ilgili olarak gizli konular, birazcık daha mahremiyet gerektiren konularla ilgili sert bir süreçten geçiyorsunuz. 12. evdeki bu yığılmalar birazcık zorlayıcı etki yapıyor olabilir sizin açınızdan. Özellikle finansal konularda bazı destekler bulmanızın mümkün olduğu bir haftadan geçiş yapıyorsunuz. O yüzden de sizin açınızdan çarşamba ve salı günleri bu anlamda destekleyici maddi konularda. Perşembe ve cuma birazcık artık yavaş yavaş tutulma sürecine giriş yapıyoruz ve sizin 6. evinizde gerçekleşiyor ay tutulması. O yüzden de şöyle söyleyebiliriz rahatlıkla, Aralık ayında gerçekleşen güneş tutulması Oğlak Burcu'ndaydı ve 12. evinizde gerçekleşmişti. Burada sizden gizlenen bazı konuların ortaya çıkması olasılığı söz konusu. Tabii ki bu birazcık daha iş hayatınızda, çalışma arkadaşlarınızla, çalıştığınız ofisle ilgili konular olabilir. Burada karşınıza çıkan dinamik için bazı işbirlikleri gündeme gelebilir ama hala sizden gizlenen bazı konuların olduğunu aklınızda tutmaya çalışın. Burası bu anlamda birazcık gerilimli bir süreç. O yüzden de burayı birazcık daha soğukkanlı atlatabilmek gerekiyor. Daha çok sağlıkla ilgili konularda ya da iş hayatı ile ilgili konularda bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Bu anlamda da bu sürecin artık yavaş yavaş Satürn'le ilgili özellikle zorlandığınız alan 12. ev olduğu için geride bırakacağınız, belki birazcık daha iş hayatı ile ilgili olumlu gelişmelerin yaşanacağı bir sürece doğru ilerlediğinizi söyleyebiliriz. Cumartesi ve pazar günleri artık yavaş yavaş bu etki azalıyor ama küresel anlamda çok sert etkiler var. Sizin 12. evinizde kalıyor bu zorlayıcı açılar. Bu yüzden de biraz açıkçası sizden gizlenen konularla ilgili ya da gizli düşmanlıklarla ilgili Sert gelişmeler yaşanabilir. Özellikle öncü burçların 20 derecelerinde göstergeleriniz varsa burada biraz zorlanabilirsiniz. Ya da 12. evinizde yer alan ve 20 derecelerde olan göstergeler varsa eğer burası sizin açınızdan zorlayıcı olabilir. Cumartesi günü Uranüs'ün Ay'la bir açısı olacak. Burası da 7. ev ve 4. ev konularını gündeme getiriyor. Bu da ikili ilişkilerle ilgili, aile ile ilgili, evlilikle ilgili bazı sert etkiler gündeme gelebilir. Beklenmedik etkiler gündeme gelebilir. Zaten ev ve aile ile ilgili, yerleşimle ilgili özellikle çok fazla ev değişikliği yapabileceğiniz ya da aile ile ilgili beklenmedik konuların aniden gelişebileceği bir sürece geçiş yaptınız. Yaklaşık 7 sene kadar Uranüs burada. O yüzden de zaman zaman burası tetiklenecek. Cumartesi de bunlardan bir tanesi. Özellikle de evlilikle ya da ortaklıklarla ilgili konularda bazı gerilimler gündeme gelebilir. Zor bir hafta olabilir sizler açısından aslında. Birazcık tutulma ile ilgili konularda aslında olumlu gelişmeler bekliyorum. Bu tutulma Kuzey Ay düğüm tarafında oluyor ve destekleyici bir tutulma olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de sizler açısından ne kadar çok görünür bir alanda olmasa da yine de rahatlatıcı bazı gelişmeleri karşınıza çıkartabileceğini düşünüyorum. Keyifli bir hafta olmasını dilerim sizler açısından. Astrokronos'ta neler var? Bu hafta aylık buluşmalar için bir önceki buluşmanın bir videosunu yükledim YouTube'a. Oradan izleyebilirsiniz. Nasıl bir seminer düzenlediğimize dair bir fikriniz olur. Bir sonraki buluşmamızda yeni aydan hemen önce yapacağız. Elbette katılımcıların haritaları üzerinden yorumlar bölümü de oluyor ama yüklediğim video içerisinde bu bölüm yok. Sizin de soru cevap şansınız oluyor bu eğitim kısmından. Hemen ardından kariyer astrolojisi üzerine bir online seminerimiz var. Aynı zamanda burada hem haritaları anlamanız için, daha doğrusu semineri anlayabilmeniz için haritaların üzerinden kısa bir yorum ve analiz iletiyorum. Semineri buna göre dinliyorsunuz. Sonrasında da sizin haritaların üzerinden soru cevap kısmını yapıyoruz. Her ikisine de astrokronos.com etkinlikler bölümünden kayıt yaptırabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.